Kuruklev, Kuruklev ne yapmış? Hadi bakalım. Bir hafta olmuş lan. Dün atmış abi o. nasıl günlerdir oynuyor. Ya tamam işte lan. Ne bu? Devil. Yorumlar genelde şey. Çok korkutucu. Alt F4 çektik. Böyle oyun mu olur? Yani korkunç olduğu için. Ama ben söylüyorum, bizim ekip korkuya karşı dirençli, korkmayız. Üstüne de dal geçeriz oyunla. Artı bir. Artı bir yani. Biz korkmayız. Korku, korku bizden uzak. Biz tamam bizden mamam uzak. yazmayın. Ben ne zaman kork, ben ne zaman bu cümleyi kursan korkmadığımı biliyorsunuz? Ben bu oyundaki korku karakteri döverim ki. Bekle, ben şimdi korku moduna geçiyorum sa şeyi salonu. Aa Klaff geldi. Ay <laughs> ulan Klaff, Allah belanı vermesin senin. Kara şeytan ya. Karanlığın Arka içinden mi? gözü gibi belirdi ya. Kardeşim, küfür yasak mı? Yoo. Daha küfür edeceğim bir durum olmadı. Dün biz iznimizi aldık. Ha bu Nvidia yayını. Abartıya kaçmadığı müddetçe mesela... hassiz ya. Ya da mıno, ya, mıno. ya Ne sen ne diyordun korkunca mına mına tamam, ben mıno. de bir dakika ben de bir şey bulayım o zaman mıno. yara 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 oh. <laughs> ben de bir de ben ben diyorum mırra tamam ben, <laughs> <F> <laughs> Fulya, sen de bul bir tane benim var ya bir tane şarkı var ya ananı Yolar ye ben onu döndürüyorum <laughs> Sen bir anda. Bayağı anamıza sövdün şimdi. Hayır canım anan o şarkı var ya ya bilmiyor musun? Ne ben? şarkı tam ben hatırlarsın. Ne adı ne? Yani ne diyor şarkıda? Çok anlamsız bir şey söylüyor ya ananı yola ye, ye diye bir şarkı var bilmiyor musun Tekin hatırlarsın. Bilmiyorum, ne hayat mı ananı yoluyorlar diye bir şarkı değil <laughs> değil mi? <gülüyor> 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 Bu muydu lan? Göreme <laughs> bak. Sen ne buluyorsun? Abi ben korkmuyorum. Vay, Vay. <laughs> kardeşim, kardeşim. Ekim 2017 bir gün sonra Aziz'in sesini kafamın içerisinde duyabiliyorum. Damarlarımda öfkesini hissedebiliyorum. Onun üzerindeki kontrolümü kaybediyormuş gibi hissediyorum. Anlayamıyorum. Ağzımdan çıkan garip kelimeleri durduramıyorum. Bu kelimeleri Fransızca, herif Sertifikçi onu yapar. Şahane. Yaradıcılar etrafında dolaşıyor diyor ya yani aslında. Dedim demeye çalışıyordu. Açmayın. Sakın basmayın ha. Aa. Bunlar kırmızı gözü. Oğlum işte meptut yazıyordu. Bu keçilerle uğraşmak. Oğlum keçi şeytanı diyordu lan açmayın bunu. Açma uzak. Bismillahirrahmanirrahim. Elan buraya yaptılar. marketin mi yatırdı ki iddia sırasında bizim ustalarda zerre zerre zerre. Ne yapıyorsun oğlum? Sen onlara, <laughs> ne <g> <laughs> Bir bi efsun gönderdim onlara. Onlar bir şey, bir şey söyleyeceğim. Bunu da açamıyoruz zaten. <laughs> anahtar lazım. Ama şurada varil gibi bir Benzin, şey. Benzin var. Yakalım e, evi. <laughs> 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 Adam kasıyor ya. Hadi eve giriyoruz. Bundan da fark ederdi. Ya bu bir, de bir de boyuna korkunç. Ekmeğinde falan diyoruz da kasıyor ya. Çok korkunç değilmiş bu arada. Psikolojik gibi. Oh dur. Bıçak bıçak. Ne? Ş şeytan. Aa. Oo geliyor. Uyu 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 uyu. Lan birini mi oldu? Birini mi oldu? Alıyor götürüyor. Dur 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 yakalayın, bırakmayın bırakmayın. Lan! <laughs> <benim> <laughs> Ulan! Bırak bırak bırak. <laughs> beni bırakmayın! Beni bırakmayın! Ne olur beni bırakmayın! Bırak lan Eve Eve mi soktu seni? Eve götürdü beni! Yakalım evi! How you like that? Aa bana gönderme mi yapıyor yerlerde? Allah Allah yap bakayım göndermeni. Ben buraya yemek koydum bu gelir alır belki. <laughs> ne ya. yemeği koy? Gel oğlum. Çık gel. Aç. Yani. <laughs> Keçim var burada. Kişim bence buraya girdi onlar. Fare fare. Bir sileş 25 falan yapıyor. Anam. Keçi keçi. Gel bakayım babanın. Gel. Gel oğlum. Ya oğlum benim çık önünün. Kişim bu kadın sana zarar mı verdi? İyi bakayım. İyi bakayım. Aaaa! Isırıyor lan bu beni. Azir sen! Açıkça! Aaaa! Kaç! Böyle animasyon da çok güzel oluyor ya. Ya oraya gitmemiz lazım. Karanlıkta karanlıkta mı gitsek? Karanlık çok korkunç olmaz mı? Kapatsanız da fenerlerinizi. Kapa ışıkları. Emin misiniz? Hayır. Aç. Kapa kapa kimse oldu. <laughs> Dur <gülüyor> ne diyor o? Anam sizi Cuma namazında, <gülüyor> cuma <gülüyor> namazında <gülüyor> sabah dua <laughs> eden dayılar gibi. <gülüyor> <gülüyor> Abi, tukan gitsene be. Piç ya. Oğlum çok, <gülüyor> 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 çok, <gülüyor> çok fena. Gördüm, gördüm. Geliyor, geliyor, geliyor. Gelmiyor ya, gelmiyor. Nereye geliyor? Hayır, yaklaştı, yaklaştı. Tamam bak, ona bakmadan yürümeye çalışalım. Size bir şey söyleyeyim mi? Işığı kapatınca yürüyor bizi o bence. Yürümüyor ya sabit o sabit. Oğlum zararsızdır lan belki. Abi bir şey, belki bir derdi var. Gitti gitti. Dur dur dur. Oğlum paniğe sokmayın adamı ya. Oh. <laughs> gitti ama. Gitti gitti. Tugam arkanda arkanda arkada Nasıl? <laughs> Aa! Kramp girdi. Ya ulan. Şerefsiz ya. Arkanda şeytan ulan. var abi. Nerede var lan? <laughs> <laughs> azdı bu, azdı bu. Gir odaya Atakan. Gir gir, gir odaya gir odaya. Hayır. Tamam bir nefes alalım. Kapı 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 Kapıyı Kaç kaç. Derdimiz ekmek olsaydı YouTube bir şey yapmazdık. Selamun aleyküm. Kaç kaç. Lan ka, ayıp ya. Ay Kap, kap. Gir gir. Yüzüme de kapıyı kapatmazsın ha. Kapatmadım ya. Ha <laughs> Bu kapı açamıyordur herhalde. Açar abi bu her şey. E, açamaz yok. lan nereye açıyor? Bir şey olmaz. <laughs> kapı açamaz oğlum kapıyı sakın açmayın bak. Şu an azmış durumda. Biz kendimiz odaya kilitledik. Racon. Aa bak o aşağı odaya gidiyor şimdi bak. Tamam çıkalım mı? <laughs> çıkalım Yok, buraya geldi ama öyle geldi. <laughs> ses kasıyorum. Durun. <laughs> geldi kapımıza. Kapımıza geldi. Harbi mi diyorsun? Açmaz ya. Evet. Kapımıza geldi. Bizde R yok. Kapımız önünde. Hadi gidelim. Haydi ya. Can give me sign How old are you? Çok iyi bağlamış onu. Şimdi sakin olmalıyız. Tamam mı? Ben... <gülüyor> <gülüyor> Yakalandın mı? Grab Grip. <laughs> Fule sen yaşıyorsun değil mi? Ben Yaşam Fule abi. yaşamıyor tamam. Ya keçi var burada. Keçi var. Burayı kapattım. Ben bir tane tamam. keçinin yanındayım şu an. Sustan. Tamam ben o zaman <laughs> şey açma açma kapıyı açma. Abi <laughs> bu. ya, ya. <laughs> Olup, Deniz Zorbaşır hoş geldin. Kaçtı ya. ya. Aa! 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 Kaç. Kaç. <gülüyor> <Aa>! <gülüyor> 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 tamam Metin. Aa tıkıl abi doma. <laughs> Şerefsiz. Pardon. Tıkıl <Tukala> abi yatırmış. <laughs> Ulan şerefsiz <laughs> abi kimse beni dinlemiyor <laughs> ya o olduğunu bilmiyordum ki <laughs> Ben ben kuruk leblebinin derdini anladım. O savaş istiyor. O savaş istiyor. Anladık. <laughs> çok iyi yapmış ya. Harbi eline sağlık. Çok güzel olmuş. <laughs> Buraya bir Tukan gelecek bir gülme üzere gelecek. Beni evi yakalım. Tukan amca cazı şeytan bir adam ya. Grebin barışları Burçay'ın videoda nasıl <laughs> çıktı oturuyor. Böyle uğraşanların dur bakayım. ekmeğindesin kardeş. Of, oyuna yeni mal geldi. Ne zaman olacak? Ne? Hangi oyun? Buna mı geldi? Vallahi güzelmiş. Ellerine sağlık.